Gaziantep'te yaklaşık 1 milyon metrekarelik alana kurulu olan ve 750 türden 8 bini aşkın hayvana ev sahipliği yapan Gaziantep Hayvanat Bahçesi, Kurban Bayramı'nın birinci günü dünyaya gelen yavru albino deveyi annesi reddetti, bakıcısı sahip çıktı. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Doğal Hayatı Koruma Daire Başkanı Celal Özsöyler, Türkiye'de ilk olan bahçemizde albino devemiz doğdu. Bu da yine annenin ilk yavrusu olduğu için acemi annelik diyoruz dedi.
Doğal yaşam alanımızda yaklaşık 750 türden 8000'e yakın canlımız bulunmakta. Bu canlıların tabii doğum mevsimleri var. Özellikle bayramın birinci günü Türkiye'de ilk defa olan kendi bahçemizde bir albino devemiz doğdu. Bu da yine ilk annenin ilk yavrusu olduğu için acemi annelik, annesi bakmadı. Hatta yavruya zarar vermeye başladı, üstüne basmaya başladı. Biz de bu yüzden annesinden kendini ayırdık. Kendine ayrı bir barınağa aldık. Yine bakıcı arkadaşlar bakıyor. Yine kendine laktozsuz sütler, bunun yanında mineral ve vitaminler yönünden zengin mamalarla kendini zenginleştirerek buna da günde yaklaşık olarak 6,5-7 kilo kadar litrelik süt veriyoruz. Şu anda bakıcılarla çok mutlu şekilde yaşıyor. Kendisi beyaz deve. Bayramın birinci günü olduğu için de bakıcı arkadaşlar adını Bayram koymuşlar. Erkek zaten kendisi de. Ben mutlu şekilde bakıcılarla yaşıyorlar.
Biraz kaldı.
Biberonu çek abi kendine doğru.